Herkese selam. Şimdi okulumun asansöründeyim. Tam bu apartmanın önünde kocaman bir pazar kuruldu. Bugün birlikte oraya geziyoruz. Tripodumu böyle görüntüleri sabitlemek için kullanacağım. Çünkü herhangi bir gimbalım yok. O yüzden bugün böyle idare edin. Hadi gidelim. Görüntüleri tam anlamıyla alabilmek için her yeri 0.5'te çekmeyi düşünüyorum. Fakat kötü bir <laughs> haberim var. Mikrofonum olmadığı için umarım ses güzel çıkar. Bakalım nasıl olacak. Pazar aslında tam buranın önünde, yani çok yakın ama pazara gitmeden biraz pazarda bizi neler bekliyor onlardan bahsedeyim. Bu pazar bu ara böyle hep görüyorum, yani 2 haftaya bir kuruluyor gibi. Zaten New York'un farklı farklı bölgelerinde kuruluyor bu pazar. Bir gün burada oluyor, diğer gün başka bir yerde oluyor ya da diğer hafta sonu. Pazarda peki neler görebiliriz? Her şeyi görebiliyoruz. Bence yemek ağırlıklı bir pazar ve kıyafet ağırlıklı bir pazar. Yemek, kıyafet, oyuncak, el işi şeyler, takı tuka falan da çok fazla görüyor olacağız. Bunların ismi Fair diye geçiyor. Bu Fair'leri yakınımdakiler bölümünden, Google'ın yakınımdakiler bölümünden aratarak çok rahat bulabilirsiniz. Eğer isterseniz kendiniz de burada stand açabiliyorsunuz. Sadece küçük başvuru yapmanız yeterli olacak. Önce buradan başlamak istiyorum. Bayağı kalabalıklaşmış. Ben öğlen gibi gelmiştim yemek almaya. Ondan bu yana bayağı insan artmış diyebilirim. Şunlar çok tatlı. Takıcılar da burada ama nedense benim pek ilgimi çekmiyor. Böyle sanat sepet de bayağı bulabiliyoruz. Resim yapan da çok var. Lamalar güzelmiş. Pazarın ilk yarısında bile anlayabileceğiniz bir ambiyans var. Yemek, takı tuka ve kıyafetin o karışık olduğu ambiyansı almışsınızdır diye düşünüyorum. Müzik yapan da var. Daha çok böyle Meksika mutfağı, bohem kıyafetler. Nasıl şu etek? Arabalar gelmeden geçelim. Bizdeydi bu korna. Çabuk geçin demek. Ben şunları çok merak ediyorum ya. Hep Los Tacos'ta görüyorum, böyle farklı farklı içerikleri var. Ve bayağı da seviyorlar bunu. Çok içiyorlar yani bu Meksikalılar bu içecekleri.
Los Tacos'ta denemiştik ama böyle çok aşırı bayıldığım bir durum olmamıştı. O yüzden pek elim gitmiyor. Ama çok fazla seveni var. Çok fazla çeşitleri de oluyor. Empanada yine çok sevdiklerim yiyecek. Ay, küçük halılar. Kırlentler de var. Bakın. Filli güzelmiş. Bakın üzümüm de burada. Bu kadar dünyaca yayılmış bir şey olamaz ya. Biraz açıyı değiştirsem daha iyi olacak diye düşünüp böyle biraz daha açılı tuttum. Umarım daha güzel gözüküyordur. Bir an böyle heyecanlandım, telefonum nerede diye oradasın. Buradan şimdi geri döneceğiz. Sonuna geldik çünkü. Bakın şöyle gözüküyor. Bunlar da Japon işi takı tuka. İçecekçiden yine. Ve tabii ki her yerde Dubai çikolatası. Bu arada bu pidenin içindeki dönerleri, şiş kebapları sordum. Normalin bence çok üstünde bu fiyat. Çünkü 16 dolar.
Bence 10 dolar falan olsa çok daha normal olur. Bilmiyorum ya. Acaba benim mi beklentim yüksek? 16 biraz şov gibi geldi. Ay bir de bu labubu muhabbetleri var ya. Nasıl cıngıllı çakmaklı çantalar. Ay, bunları sevdim. Bunlar el boyaması, el yapması gibi duruyor. Labubu diyordum. Bu labubu muhabbeti çığırından çıktı ve çok çok paraymış ya. Aşırı pahalıymış. Bilmiyordum ben bunu. Yani ne kadar çok labubunuz varsa çantanızda asılı, böyle sanki peluştan oyuncakları çantanıza böyle sıkıştırmışsınız, oraya böyle iliştirmişsiniz gibi gözüküyor bence. Bir gün görürsem mutlaka çekeceğim, bir fotoğrafını paylaşacağım. Kimisininki o kadar dolu oluyor ki ben neden böyle bir şey yapıyorlar diye düşünüyordum. Meğer bir statü göstergesiymiş. Sanat yapıyor bak, adam burada koyuyor. Bu ilk batılı anlamda vlog denemem. O yüzden acımalı davranın. Merhametli olun. Şimdi pazarın öbür tarafına gideceğiz. Bunlardan da yaptırmak istiyorum ben ya. Ama sıkılır mıyız? Bilemiyorum. Labubular şunlar işte bakın. Bunları böyle diziyorlar. Bunlar da şans kedileri. Çok eğlenceli şapkalar var bakın. Baharat, çay. Good, how are you?
Pazarın bu tarafında da aslında hemen hemen aynı şeyleri görüyoruz. Hatta bazen bir başında ve bir sonunda stand açıyorlar aynı markalar. Ona bile denk gelebiliyoruz. Mesela şu sondaki Yunan olduğunu tahmin ettiğim kebapçı. Şurası pazarın hem sonunda hem başında da vardı gibi geldi bana. Ayrıca buradaki empanadacıyı da hatırlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yani gördüğünüz gibi pazar aslında yemek, kıyafet, takı toka ve sanatla harmanlanmış durumda. Siz bunlardan en çok hangisiyle ilgilenirdiniz burada olsaydınız? Onu da merak ediyorum. Ben pazarın sonuna geldim. Tam şuradayım. Bir veda edeceğim size. Pazar bu şekildeydi. Eğer siz de böyle videoları sevdiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha fazla görmek isterseniz de nerelere gitmem istediğimi yorumlarda belirtirseniz bir hafta sonraki gezimde mutlaka oraya gidiyor olacağım. Evet, dediğim gibi bu benim ilk denememdi. O yüzden bir de mikrofonum da yoktu. Umarım sesim de iyi gelmiştir. O yüzden lütfen tekrar söylüyorum, insaflı davranın, güzel yorumlar yapın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.